Aslan Burcu, ilahi ışığın taşıyıcısı. İbn Arabi der ki, bazı ruhlar Allah'ın En-Nur, ışık ve El-Celil, yücelik sahibi isimlerinin parıltısında yaratılmıştır. Ey aslan, sen bu parıltının yürüyen halisin. Varlığın girdiğin ortama sıcaklık, güven ve liderlik getirir. İnsanlar sana bakar çünkü sende görünmeyen bir cazibe, ilahi bir ışık vardır. Ama bil ki, ışık taşıyanın gölgesi de derin olur. Senin zorlukların bu ışığın altında saklanan gölgelerden doğar. Övgü seni besler ama bazen övgüye olan ihtiyaç seni kendi özünden uzaklaştırır. Tasavvufta derler ki, hakiki yücelik, övülmediğinde de dimdik durabilmektir. Sense bazen başkalarının gözlerindeki onayı, kendi kalbinin onayından önce koyarsın. İlişkilerinde sevgini cömertçe sunarsın. Ama karşılık görmediğinde kalbin hızla kapanır. Çünkü aslan için sevgi karşılıklı bir sahnedir. Sen oynarsın, karşındaki izler, alkışlar. Oysa İbn Arabi der ki, aşkta sahne yoktur, sadece iki hakikat vardır. Senin imtihanın, sevginin gösteri değil, teslimiyet olduğunu öğrenmektir. Aslan, senin kalbin güneş gibidir. Hem ısıtır hem yakar. Güneş kendi varlığıyla yetinir. Kimsenin ona bakmasına ihtiyacı yoktur. Sen de kendi ışığını başkalarının bakışından bağımsız kılabildiğinde gerçek liderliğin doğar. Ve bil ki sen sadece bir burç değilsin. Sen ilahi ışığın ve yüceliğin tecellisisin. Gururun eğer hakikatle birleşirse seni en yüksek mertebelere taşır. Eğer bu sözler seni anlattıysa, çünkü bu sensin. YouTube kanalımızdaki uzun anlatımda Aslan Burcu'nun manevi sırlarını ve İbn Arabi'nin sana dair işaretlerini çok daha derin şekilde anlattım. Orada seni bekliyorum.